En sonunda buraya geldim. Sonra haberi geldi. Hapse düşmüş. Birini vurmuş deyyus. Bitti sandım. Ama bu sefer de adamlarını yolladı. Onlar da buldular beni işte.
Ne istiyorlarmış?
Para. Ne isteyecekler?
Siz herif. Hesabını soracağım bunun ama.
Sen bırak Cemşir. Sen bana yeterince yardım ettin. Artık geri dur.
Ya sen ne yapacaksın?
Gideceğim. Kaçacağım.
Ya gene bulurlarsa?
O zaman yarım kalan işlerini bitirirler. Cezamı keserler.
Bir halt edemezler. Sıkıysa gelsinler. Sen oğlunun rızkını o köpeklere kaptıracak değilsin. Ama sahipsiz de değilsin.
Cemşir, benim oğlum yok. Senden para almak için öyle dedim. Seninle çiftliğe gelmemin sebebi de başkaydı. O adamlar beni orada bulamaz dedim. Saklanayım diye. Ama olamadı. Affet Cemşir, affet.
Demek bunca zaman yalan söyledin ha?
Yalan söylemesen parayı verir miydin?
Verirdim Asuman. Verirdim ya.
Vermezdin. Kime gerçeği desem kaçtı gitti. Vebalıymışım gibi. Ömrü hayatımda başka türlüsünü görmedim. Tanımadım da. Sen de giderdin. Senden aldığım bütün parayı verdim ben. Ama yetmedi. Borcun hepsini istiyor. O kadar parayı da bulamam ben. Onlar beni bulurlarsa vururlar. Bu iş de biter. Affedebilecek mi beni?
Siz burada beni biraz bekleyin. Önce gidip bir otomobil ayarlayayım. Sonra gelip sizi alırım, tamam?
Tamam. Ben de sen gelene kadar hazırlanırım.
Tamam.
Kemal, kendine dikkat et olur mu?
Tamam.
Bu iş benim hiç aklıma yatmadı kızım. Başınıza daha büyük bela açacaksınız.
Başka çaremiz yok ana. O kadın öldüyse Kemal'i ömür boyu salmazlar.
Belki ölmemiştir Güllü. Belki de durum o kadar vahim değildir.
O vakitte gelip bebeğimi elimden alacak. Bunu göze alamam. Anlasanıza, burada oturup hiçbir şey yapmadan bekleyemem. Kemal'in hapse girmesine müsaade edemem. Çocuğumu almasına müsaade edemem.
Buyurun.
Kemal Şahin'i arıyoruz teyze. Burada mı?
Yok. Niye burada olsun ki?
Evine baktık yok. Burada olabileceğine dair malumat aldık.
Neden arıyorsunuz Kemal'i?
Karısını vurmuş.
Abo.
Ne malum onu vurdu?
Şahitler var.
Karısı ölmüş mü?
Hayır. Hastaneye götürmüşler.
E, durumu nasılmış?
Henüz bilmiyoruz. İçeri bakmamız lazım. Müsaade edin.
Burada kimse yok komutanım.
Kemal Şahin buraya gelecek olursa hemen karakola haber salın.
Çok şükür ölmemiş.
Ramazan da hastanede zar. Ben bir koşu gidip bakayım. Kadının vaziyeti neymiş öğreneyim.
Tamam tamam.
Beni daha ne kadar burada tutmayı düşünüyorsunuz komutan? Başka bir sorunuz yoksa artık gitmek istiyorum.
Maalesef birkaç sorum daha olacak.
Pekala, öyleyse acele edin lütfen. Bu akşam yola çıkacaktım. Zaten çok vakit kaybettim.
Seyahatlerinizi ertelemek zorundasınız Ekrem Bey. Çünkü olay aydınlanıncaya dek sizi burada misafir edeceğim.
Buna hakkınız yok. Neyle suçlandım bile söylemediniz hala bana.
O halde söyleyeyim. Ankara'dan gizli bir malumat aldık. Planların çalınmasıyla ilgili olarak sizin de işin içinde olduğunuzdan şüphe ediliyor.
Neye dayanarak komutan? Neye dayanarak?
Aracının sizinle yoğun bir irtibatı olduğu saptanmış. Sık sık birlikte görünmüşsünüz.
Sovyetlerin İncirlik üssünün planlarının peşinde olduğu epeydir biliniyor zaten. Adana'ya geliş sebebim de bu meseleyi takip etmekti. Dolayısıyla şüphelendiğim herkesi takip altında tutmak durumundayım.
Aracı planların çalındığı gün bankadan tam bir milyon lira para çekmiş. Belli ki bu planları satmak karşılığında böyle bir ödeme yapmış. Sizin bu parayla bir malumatınız var mı?
Hiçbir malumatım yok. İsterseniz banka hesaplarımı kontrol edebilirsiniz. Hesaplarımda herhangi bir giriş çıkış olmadığını göreceksiniz.
Anlaşıldı Ekrem Bey. Şu hesaplarınıza bir baktıralım bakalım.
İstediğiniz gibi bakabilirsiniz komutan. Bu konuda benim çekindiğim hiçbir şey yok.
Komutanım, arama emri az önce çıktı.
Âlâ. Derhal Ekrem Bey'in evine bir ekip gönderin. Her tarafı dikkatle arasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.